Beraber Roblox'ta Thief Simulator oynayacağız. Ben burada size püf noktalarını ve nasıl silah alacağınızı göstereceğim. Şimdi hemen oyuna giriyoruz. <clears throat> Ha, bu değil. Şimdi oyunda çok şey var. Oyunda bayağı işte Dark Matter silah var. Her şey var yani oyunda. Ben de o yüzden oyunda size bazı şeyler göstermek istedim. Hemen oyuna girelim. Şimdi oyunda bakarsanız görürsünüz 189 milyon param var. Ama nasıl yapılır onu da size göstereyim. Şimdi bir silah alın. Yani silahçıya gidip bir silah alın. Hemen mesela size göstereyim. Silahçıya gidip bir silah alın. Mesela shotgun. Shotgun aldıktan sonra azıcık da Glock 17 alın. Glock 17 aldıktan sonra bir oyuncu ya da bir oyuncu değil de başka bir şey öldürerek dupe yapabilirsiniz. Ama bu tür kum olduğu yerde ya da çöplerde olmuyor. Ben niye olduğunu bilmiyorum ama olmuyor. Şimdi nasıl hızlı para yapılır size onu göstereyim. Gördüğünüz üzere bayağı bir şeyim de var. Şimdi hemen gidip azıcık Glock 17 alın. Sonra ilk önce Glock 17'leri koyun. Sonra da iyi silahınızı koyun. İyi silahınızı koyduktan sonra alın alın ve o size başka iyi silahlar olarak da gelecek. Şimdi hemen azıcık silah alalım. Şimdi hemen azıcık silah alıyorum. Aldım. Tamam. Yani ben şu an 3 tane Glock almış oldum. Neyse hemen gidip başka bir yerde, oyuncuların olmadığı yerde bir yer bulun ve ya bir gardiyan ya da bir oyuncu öldürün. Ama ben gardiyan öldürmek istiyorum şu an çünkü bu kadar şeyimi risk edemem. O yüzden hemen şu silahımı alıp şunu da patlatma. Yani ben olsaydım hemen şu patlatıcıyı patlatırdım. Çünkü o patlatıcı inanılmaz riskli ve canınızı çok götürüyor. O yüzden ben burada duracağım şimdi. Şimdi beni görsün istiyorum. Beni gördü mü? Göremedim. Ama neyse öldüreyim bunu. Tamam. Şimdi öldürdüm. Buradan polis gelecek. Polisi öldürdükten sonra hemen bunu alın. Sonra bunu alın. Şu loot'unu alın. Sonra Glock 17'leri koyun.
Koydum. Sonra da Rare M4A1'i koyun ve gördüğünüz üzere bayağı bir silahım oldu. Böyle bir dupe yapabilirsiniz ve bunu satıp milyonlar kazanabiliyorsunuz. Ha, ayrıca pet olmasını çok tavsiye ederim. Çünkü pet inanılmaz derecede işinize yarıyor. O yüzden pet olmasını ben size tavsiye ederim. Ama ben de tercih ettim ayrıca da. Sonra geldiğimizde ben size nasıl takım yapılacağını göstereceğim. Aslında kolay ama bir şartı var. Takımlara giriyorsunuz. Bir takım yapıyorsunuz. Hatta ben şu an Leave Club yapayım. Ama takım yapıyorsunuz. Takım yaptıktan sonra da takım yap ama level 5'teyken takım yapamazsınız. Onu da anlatayım. Çünkü level 5'teyken takım yapamazsınız. Niye yapamazsınız? Noob'lar özellikle ve özellikle her zaman takım kurduğu için ve diğer güçlüleri aldıkları için level 5'in üstünde olmanız gerekiyor herhalde. Çünkü ben hatırlamıyorum. Yanlış bilgi vermiş de olabilirim. Bilmiyorum o yüzden. Burada Roblox Shop var. Burada Trade var. Ben size bir de evimi göstermek istedim. Şimdi evime giriyorsunuz. Burada çok bayağı büyük bir yer var. <clears throat> Burada işte kameraları falan filan bakabiliyorsunuz. Burada işte koltuklar var. Şuraya girdiğimizde bir oturma odası var ama eski bir oturma odası var. Sonra baktığımızda burada bir başka bir koridor var ama şuraya bakarsak da bir bilgisayar odası var. Burada ikinci kat var. Orayı size göstereceğim başka bir videomda. Burada işte iki tane araba var. Buradan girdiğinizde yataklar var. Yatak odası yani. Burada da bir hapis var. Niyeyse öyle bir şey yaptım. Şurada açık bir yer var. Sonra burada da büyük bir oturma odası var. Orada mutfak var. Gibi bir yer. Ben bir ev yaptım. Bayağı da bir sürdü. Böyle 10 milyon falan harcadım. Yani ben bunu yapmam 4-5 günüm falan aldı. Ve bayağı eskidir. Burada işte bir tane arabam var. Ama süs için koydum. Sonra burada yataklar var. Sonra mesela bir tane lavabo var. Böyle bir evim var. Yani böyle bir oyun. Umarım sevmişsinizdir. Çünkü ben bu oyunu 2019'dan, yani Roblox'a girdiğim zamandan beri oynuyorum. O yüzden güzel bir oyun. Yani ben size tavsiye ederim. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.